Merhabalar güzel insanlar. Burası sevgi kanalı. Yolumuz sevgi yolu. Bizim kanalımızda kaos yok. Kötü yazanlar. Sizleri de kenara atacağım artık. Umursamayacağım. Düzgün, seviyeli insanların olduğu, sevgiyle yaşanılan her güzel şeye varsanız, evet, yanlış duymadınız, sevgi, dürüstlük, düzgün insanlar, kaos yok. Dürüst insanların kanalı. Buyurun efendim, herkesi bekleriz. Güzel insanların hepsine selam olsun. Sevgi ise yolunuz, dürüstlükse buyurun gelin efendim. Bekleriz. Kaosa hayır. Selam olsun güzel yüreklere. Baş tacısınız. Mutlu hafta sonları diliyorum. Sevgiler, saygılar.